Yeni videodan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Parking Lot Simulator oynuyoruz. Tamamıyla Türk yapımı bir oyun. Oyunda yeni diyebiliriz. Erken erişimde zaten gördüğünüz gibi. Versiyon bir sıfırda şu anda. Yakında bölümümüz var. Bayağı bir detaylı şeyler var. Şöyle size indireyim, siz yavaşlatarak veyahut da durdurarak bakabilirsiniz. Zaten aşağı açıklamaya e, Steam sayfasını ekleyeceğim. Oradan satın da alabilirsiniz. Şöyle baktığımızda genel kontroller. Şöyle oyun sesini biraz kısalım. Grafik ayarlarımız var. Grafik ayarlarımız en full'de. Şöyle bir yeni oyun diyelim bakalım. Türk oyunlarına desteğimiz her zaman tam. Öyle de devam edecek. Bakalım yeni bir oyuna göre neyimiz var, neyimiz eksik, neyimiz yok. En azından geliştirilmesi de belki bizim de bir faydamız dokunur. Evet, oyunumuz açıldı. Küçük bir otopark işletmesi olarak başlayacağız. Müşterinizin arabalarını park ederek para kazancı bir otoparkınız bir imparatorluk haline getireceksiniz. Falan filan. Devam ettik. E'ye basarak oyunu kaydet diyor. Şurada bir tuvaletimiz var, lavabomuz, makinalarımız, bir bilgisayarımız var. Araba koleksiyonumuz boş. Yükseltmeler boş. Design modumuz yakında diyor. Tamam. Grafiklerimiz böyle. Şöyle bir aracımız var. Hadi bakalım. Çalıştıralım. Bizi yönlendiriyor zaten. Gidelim bakalım. Of. Bastım mı gidiyor arkadaşlar. Aman aman aman. Aman abi ne yaptık ya? Araçtan in dedi. Müşterinin araca binip gitmesini bekleyin diyor. Şöyle açalım abi. Babanızdan size yirmi bin miras kaldı ve para banka hesabınıza yatırıldı diyor. Tamam abi, teşekkür ediyorum. Şunlar. Hmm. Şöyle çöpleri kaldırıyoruz. Bence kaldıralım. Ki rahat rahat arabaları park edelim. Ne diyorsunuz? Bence umarım mantıklı bir şey yapıyorumdur. Şöyle girdik. Şunu da yok ettik. Şunu da yok ettik.
Şunu da bir yok edelim. Şunu da yok ettik. Tamamız. Şimdi abicim hoş geldin. Bilgisayar yükle park numarası al diyor. Şuradan otopark. Ha. Evet. Bir numarayı aldık mesela. Tamam. Ne oldu? Bu gitti. Araca bindik. Şimdi aracı bak sağda yazıyor zaten. Seçilen park numarası bir diyor. Hemen şöyle bir numaraya park ettik abi. İndik. Tamam. Bu burada kalıyor. Parking Lot Simulator. Hmm. Bakayım. Vay. Hadi bakayım. Ablacığım hoş geldin. Hemen şuradan iki numarayı arkadaşlar. Gel abla, ben hemen alırım ablacığım. Abla neredesin? Ha, görüşürüz ablacığım. Şunu hemen bir iki numaraya park edelim. Bu arada arabaları çarparsak masrafını biz karşılıyoruz. Ne geldi o öyle? Mercedes mi o abi? Hadi bakayım. Şuradan üç numarayı aldık abi. Bu neymiş abi? Skoda'ya da benziyor. Süper B gibi. Tabi arabalar lisanssız olduğu için. Bunu da üç numaraya şöyle geri geri girelim abi. Arabamız şekil. Tempra mı la o? Vallahi Tempra'ya benziyor. Aha abi bir tane su şey gibi geliyor. Minibüs geliyor. Van geliyor, Van. dört numara. Abicim hoş geldin. Bırak abi, ben alırım abi. Aa ablaymış pardon. Ablanın araba bir tekledi sanki. Şöyle bıraktık abi. Otoparkımız doluyor yavaş yavaş. Hadi bakayım. Düzenleme modu çok yakında. Giderler çok yakında. Personel çok yakında. Yükseltmemiz mevcut. on üç bin paramız var. Of, jip geliyor baba. Hemen şuradan beş numarayı ver abi. Lexus.
Yalnız araç modelleri falan iyi ya. Bir hoşuma gitti yani, böyle kötü değil. Bilmiyorum sizce nasıl da. Şu kamera muhabbeti bak kötüymüş. Direkt içine şey yapıyor, kötüymüş. Gel abi. Bir jipimiz daha geliyor abi. altı numara. İki tane bence araç sahibi geliyor bu arada. Geldim ablacığım, geldim geldim geldim. Kaç numaraydı abla? iki numara. Ah evet, gösterdi. Ablacığım şöyle bırakayım sana. Abi dur, ben senin arabayı teslim alayım. iki numarayı abla, abi senin arabayı. Sen in abicim. Ablacığım kaç numara? dört numara. dört burada. Şu kamera muhabbeti kötüymüş ya. Umarım o ilk güncellemede toparlanır. Oo, kalabalıklaştı abi. Bereketlendi bir otopark. Ha, şunu da park edeyim abi. Oo, sekiz dolar bahşişimizi aldım. Oo, iki tane aynı arabadan yan yana oldu. Hadi bakayım. Şu abimize bir fiş verelim. dört numara. Abi seninki kaç numara? bir numara. Offroad'ımız. Aman abi çarpmayalım. Oo, yüz on altı dolar verdi. Sağ ol abi. Değil de araç çok iyiymiş. Bir boş. Abla sen önce geldin, seni hatırlıyorum. Bu araba dönmüyor.
Araç seslerinde böyle yapay zekadaki araç seslerinde sıkıntı var ama. Of, sese bak. Bir numara. Araçlar çok iyi. Sesler çok iyi. O konuda aşırı hoşuma gitti bu arada. Kaç? beş numara. Dur şunun da arabasını teslim edeyim de. Abi sana fiş vermedik. üç numara boş. Şu küçüğü şöyle koyalım ya. üç numarayı. Tamam. Abim seninki kaç numara? dört numara. Oğlum sen az önce gelmedin mi ya? Şuna bak ya, çok iyi. Bu efsane. Bunu çok beğendim. dört boş. Abi hiç yakışıyor mu sana şöyle pembe araba ya? Kaç yaşında adamsın, pembe pembe arabaya biniyorsun. Ama araban iyiymiş. Bu ne abi, hep teslimat geliyor ya. Ne? altı numara. Abicim sana bir fiş vereyim. Şunu kapatınca ne oluyor abi? Hiçbir şey olmuyormuş. Kaç numara? iki numara. Şunları da teslim edeyim ufaktan. Akşam oldu yeter. Bence. Bu araba dönmüyor. Şimdi bir de kapatınca ne olduğunu deneyeceğim. O da bizim arabamız da yok. Eve nasıl gideceğiz acaba? Şimdi ablacığım sen devam et. Şimdi mesela ofis kapalı, müşteriler bekliyor dedim. Dur bakayım. Ben anlamadım ki. Şimdi kapattım ofisi.
Kaç numara? iki numara. Ofisi kapattıktan sonra sadece araçları mı teslim edeceğim? Yoksa geleni, gelen direkt mi gidiyor? Şimdi mesela biri geliyor. Ben ona teslim edeceğim. Dur bakalım. Nasıl olacak? Bir de onu deneyelim. Sonuçta erken erişim bir oyun. Suyumuzu içtik arkadaşlar. Pardon. Bir numara. Hemen geldi abi. Şimdi kapalıken araba gelecek mi onu merak ediyorum. Abi senin arabaya hastayım bu arada be. Ne olurdu bir gece kalsaydı da eve bununla gideydik. Şimdi abi benim merak ettiğim... Ha. Tamam, teslim edelim. Mesela bak, araba geliyor. Dur bakayım. Direkt gidecek mi? Duracak mı onu merak ediyorum. Şu anda ama ofis kapalı normalde. İşte demek ki ofisi kapatamıyoruz arkadaşlar. Yani şimdi ben buradan halen fiş alabiliyorum. Ama ofis kapalı. Çözemedim. Neyse arkadaşlar. Oynamaya devam ederiz. Güncelleme geldikçe size bildirmeye devam ederim. Ama dediğim gibi oyun tamamıyla erken erişimde. Yeni bir oyun. Daha versiyon bir sıfırda. İlk sürüm diyebiliriz. Hatta ilk sürüm diyelim. Türk oyunu, desteğimizi esirgemeyelim. Gelişmesine yardımcı olalım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yeni videoda görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin.